Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videolarımıza logo nasıl ekliyoruz? Bu logoları eklerken ekranda görmüş olduğunuz gibi problemlerle karşılaştığımızda bu problemi nasıl çözüyoruz? Bunu beraberce göreceğiz. Hadi başlayalım. Zaman çizgisine ben videomuzu ve burada gördüğünüz iki tane logoyu buraya aldım. Birinci logomuz bu, ikinci logomuz da bu. Şimdi bizim videomuzun ölçüsü nedir? Videomuza tıkladıktan sonra şurada görüyorsunuz 1920'ye 1080. Ebatları bu. Yine buradaki PNG formatında logomuza tıkladığımız zaman da onun da yine 1920'ye 1080 olduğunu görüyorsunuz. Tabi bu logomuzun PNG formatında transparan olmasına dikkat ediyoruz ki arka plan gözüksün ve zaman çizgisinde de videonun üst katmanını alıyor. Şimdi birinciyi bunu yapalım. Yani şunu göstereyim ben size. Buradan crop aracımı alıyorum. Şöyle biraz küçültüyorum. Bakın ben bu logoyu burada istediğim noktaya götürebilirim. Bakın şu anda herhangi bir kırpma vesaire bir şey yok. Tabi daha sonra küçültebilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi şurayı biraz açalım. Bu şekilde istediğimiz noktaya koyabiliriz. Şimdi diğer logomuza bakalım. O logomuzu seçtikten sonra burada daha sonra crop aracına ben yine tıklıyorum. Şöyle biraz küçülteyim. Bu logomuzun çerçevesi şurası arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Evet, çerçevesi burası. Bu çerçevenin dışına çıktığımız zaman bakın şöyle ben biraz köşeye gidiyorum. Bakın şu anda burada şuradayız. Yani şu arası bunun dışında kaldı. Şu çizgiyi esas alıyor. Şurada gördüğünüz bu çizgi buradaki bu logonun çizgisi. Dolayısıyla bu şekilde gittiğim zaman da buraya yine yukarıda aşağıda pek sıkıntı olmadığı için bunu devam ediyor. Peki biz bunu nasıl çözeceğiz? Bunu da yine aynı şekilde şurada genişlik ve yüksekliği 1920'ye 1080 yaptığımız zaman o problemi ortadan kaldıracağız. Tamam, yaptım şu anda. Ekranımız bakın şöyle göstereyim. Şu anda 1920'ye 1080 oldu. Ben logomuzu istediğim noktaya şimdi problemsiz bir şekilde götürebilirim. Tabi bunlar videolar için de geçerli. Yani kare bir videoyu burada kullanmak istediğinizde bu sıkıntılarda yine yaşarsınız. O yüzden bu tip uygulamalarda kendi ebatında olmasına da yine dikkat ediyoruz. Video umarım sizlere faydalı olur. Hepinize iyi günler.